Heaven'da, Heaven'da. Ses
Önde para.
Ses yapma dur. Dur dur ses yapma.
Nope.
<laughs> Kaçtı ya, atamadım.
Aslında bakar mısın?
Ya abi sorma ya.
İş kafada bitiyor.
Bir daha çık, bir daha tek yiyeceksin. Çık. Nasıl lan?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Diğeri bende, diğeri bende. Geliyor.
Ben de ben de o da tek yiyecek.
Emin misin abi?
Aha. Yüzde bir milyon.
Al işte seni küçük sıçağın.
Helal. You so it.
Oha.
Oldu.
Ya bu ne ya böyle?
Adam hile ya. Adam alta bakarak ikimize de
Kanka kör hep beraber çıkalım buradan. Kıracağız.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam geldi.
Sıkış.
Yok senden değil. Şey bu el değil yani.
Bir düşman kaldı.
Sprey olsa ölmüştü adam.
Tek tabanca.
<laughs> Eline sağlık.
Helal.
Eyvallah. Oradalar. Nasıl dodge?
Ben seni heal'layacağım.
Yılla. Yıllasın oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ace salma, Ace salma, salma.
Salmayın oğlum.
Salma. Ya s**erim ya.
Taşıyıcımız öldürüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Tek tabanca.
Helal! Ay sen var olasın.
Tamam. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Şey işte orada.
Bir düşman kaldı.
Selamun aleyküm.
Söndü. Senin için.
Av başladı.
Aynen.
Geçeyim mi B'ye?
Yo yo gel gel.
Geliyor. Adamlar geliyor. Halil abi.
Değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş iki vurdum.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sen var ya çok kötüsün ha.
<laughs>
Sobe.
Lan haritaya bakıyordum.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Heh.
Burayı sattı ama ne yapayım?
yedi yüz lira benim
O adam base'lerinde A W P ile bekliyor.
Yok oğlum ya. Sen öldün mü Metin?
Ben öldüm ya. Ben
Benim vuruşu gördün.
Jet'e yüz yirmi vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da aynı yerde, aynı yerde.
Aynı yerde ya. Bayağı aynı yerde amına koyayım.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Enes abi hep sağ, hep sağ.
Yerini öldüremedim abi. Sen de. Nerede adam?
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Diğer dünyada ye. Oy.
Lambaya girmiş olabilir kanka. Sağdan yeme.
Sen sola bak kanka.
Ve kapanış.
Tamam.
Bravo.
Burada biraz sıkıştık ya.
Biraz mı?
Sage heal. Sage.
Yok abi bizim Sage heal atmıyor.
Double door, double door, double door.
Heal var abi şu an.
Çıkamıyorum.
Bir daha heal desene abi, heal var çünkü.
Heal Sage. Erken gösterirse kazanabilirim.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Alanı da aldı ya. Çok iyi bir şey yaptım şu an. Gel. Okun arkasına gel.
Tek tabanca.
Helal oğlum sana. Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Enes abi adam vurdu.
Yerde kal.
Ultisi şey oldu, cancellandı.
Spike aldı. Bir düşman kaldı.
Oy.
Bu oyunu al.
Oyun aldığımızı hepimiz biliyoruz. Oyun aldığımızı hepimiz biliyoruz. Oyun aldığımızı hepimiz biliyoruz. Boş boş ya. Os.
Aa.
Oğlum yarısını çözmüş lan.
Savunucular kazandı.
<laughs>
<laughs> Çok kötüsün Enes abi.
Don't you lose sight of what you want.